Özerkliğin tersi ne? Özerkliğini desteklemediğimiz zaman çocuğa ne yapıyoruz? Hangi ebeveyn davranışı o? Hı? Baskı, otorite, kontrol. O zaman özerkliğini niye desteklemiyor anne baba? Çünkü diyor, benim çocuğumun özerkliğini desteklersem, o kendi kararlarını verirse, kendisi bir birey olursa benim isteklerim ne olacak? Benim otoritem ne olacak? E, beni kim sevecek hatta? Beni kim sevecek? E, ben niye doğurdum onu? Hatta anne, bazı anne babalar diyor, e, ben niye doğurdum onu? Onun için otorite, kontrol, yani bunların olduğu ailelerde çocuğa özerklik vermek anne baba için aslında çok riskli. Mesela anne baba mühendis, anne baba doktor, anne baba öğretmen. Sonra çocuk diyor ki ben sanatçı olacağım. Ya anne baba için ne kadar bilinmez bir şey değil mi? Sanatçı olacağım ya, ne, nasıl ressam olacağım? Allah Allah. Ressam ne yapar? Nerede çalışır? Kimlerle takılır? Nasıl ortamı vardır? Ya biz biz bizim gördüğümüz işte hastane, okul. Yani çocuk bambaşka bilinmezin içine girecek. Ne oluyor o zaman? Bu bilinmezlik ve korku çocuğun sanatçı olmasına izin vermiyor. Anne babalar genelde kendi bildikleri içinde olsun ki çocuklar. Daha sonra şunu konuşacağız. Bir anne baba neden çocuğun özerkliğini desteklemez? Onu detaylı konuşacağız. Ama benim gördüğüm şu. Ee, benim gördüğüm şu. Bizim toplumda çoğu zaman okullarda ve evde çocukların özerkliği desteklenmiyor. Çünkü özerklik çok riskli kabul ediliyor. Eğer çocuk birey olursa, kendi seçimlerini verirse benden kopar korkusu var. Ee, bu anne babanın kendi ihtiyacı. Tabii sadece anne babalar kendi ihtiyacından dolayı bunu yapmıyor. Çocuğunu çok sevdiği için de yapıyor. Eğer çocuğum benim bilinmezliğin içine girerse, sanatçı olursa, şu olursa, yani bilmediğim bir alana girerse e, ben ona yardım edemem, destek veremem diye korkuyor. Bilinmezliğin içine sokmak istemiyor ve çocuğun özerkliğini engelliyor. Bu anne babalar için çok riskli bir şey oluyor. Kendi düşüncelerine göre. Tamam mı? Özerklikle ilgili davranışları söyleyeyim ben size. Bir, çocuğun bakış açısını anlamak. Çocuğun duygularını anlamak, empati duymak. Zaten özerkliği üçe ayırıyoruz. Duygusal özerklik, davranışsal özerklik, bilişsel özerklik. Mesela çocuğun bakış açısını anlamak bilişsel özerklik, değil mi? Empati duymak, duygusal. Çocukla fikir alışverişinde bulunmak. Bu çok önemli, bizim toplumda çok az olan çocuğun kendi sorunlarına çözme fırsatı vermek. Mesela çocuk okulda bir sorun yaşıyor arkadaşıyla. Anne baba ne diyor genelde? Ben diyor yarın okula gelirim, öğretmenle konuşurum.
Otorite. Çocuğun kendisini ifade etmesine izin vermek, çocuğa her zaman seçenekler sunmak, inisiyatif almasının önüne geçmek, yani inisiyatif almasının önüne geçmek, engel, inisiyatif almasını sağlamak çocuğun. Kural koyarsak gerekçeleri mutlaka açıklamak ve beklentileri tartışmak. Ve şey, size bir araştırmadan bahsedeyim. Bir araştırmadan bahsedeyim. Ee, bir grup çocuğu alıyorlar. Bir grup çocuğu alıyorlar. Diyorlar ki size iki tane farklı problem vereceğiz. Bunları seçin diyorlar. Şimdi diyelim ki yüz kişi var ya, kırkı onu seçti, işte kırkı onu seçti, yirmisi de başka biri seçti. Üç tane etkinlik seçti. Bu gruba geliyorlar, tamam mı? Aynı seçilenleri size seçenek sunmadan söylüyorlar. Diyorlar ki siz şu kırkınız şunu yapmak zorundasınız. Şu kırkınız bunu yapmak zorundasınız. Bu yirminiz bunu yapmak zorundasınız. Bakın iki grupta aynı etkinliği yapıyor. Hiç fark yok. Tamam mı? İki grupta eşit. İki grupta eşit. Sonra bakıyorlar çocuklar o problem çözmede ne kadar başarılı olmuş. Aynı sorular, aynı seviye, seçenek sunmak, sadece seçenek sunmak e, başarıyı arttırıyor. Hatta sonra bir şey yapıyorlar. Çözdükten sonra çocuklar diyorlar, çözdüğünüz soruları sevdiniz mi? Bu gruba da aynısını soruyorlar. Eğer kendileri seçtiyse daha çok seviyor. Daha da önemlisini söyleyeyim. Çocuklar eve gidip bu sorulardan size vereyim mi yanınıza? Eve gidip çözersiniz diyorlar. İşte bu grubun yüzde yetmişi tamam diyor. Bu grubun sadece yüzde yirmisi tamam diyor. Bakın aynı şey, sadece seçenek sunmak hem başarıyı arttırıyor hem motivasyonu arttırıyor. Şimdi enteresan bir şekilde Amerika'da yapılan bir araştırma, hem Amerika'da hem Hindistan'da yapılıyor. Bir gruba yine böyle diyorlar ki bunu yapmak zorundasın, bunu annen seçti. Bu gruba diyorlar ki bunu yapmak zorundasın, bunu annen seçti. Bunu yapmak zorundasın, araştırmacı seçti. Bunu yapmak araştırmacı seçti. Ve şunu görüyorlar, annen seçti. Ee, annelerle yapılıyor bu araştırma. Annen seçti, araştırmacı seçti dediklerinde başarıları düşüyor. Ee, Hindistan'da, enteresan bir şekilde Hindistan'da anne baba seçtiyse başarı yine düşüyor ama Amerika kadar düşmüyor. Yani burada kültürel farkları da görüyoruz. Özerklik, yani sadece sadece çocuklara seçenek sunmak başarıyı arttırıyor. Bakın Türkiye'de sınava girmek zorunda ya çocuklar. Anne baba sadece şunu dese var ya, başarısını arttırır çocukların. Sınava girmek zorunda değilsin. Bu seçeneği verse çocuğa, çocuk sınava girecek ya. Şimdi şöyle düşünün, sınava girmek zorundasın. Çocuk diyor ki ben bu sınava niye girmek zorundayım? Annem babam istediği için. Kendini böyle maşa gibi hissediyor. Sınava girmek zorunda değilsin dediğim an çocuk artık sınava girmeyi seçerse kimin kararı? Kendi kararı. Motivasyon artar mı?
Artar. Tek cümle, sınava girmek zorunda değilsin. Üniversiteye gitmek zorunda değilsin. Bunu söylediği an, tabii gerçekten inanarak söyleyelim. Bunu söylediği an çocukların motivasyonları artıyor.